Saygıyla selamlıyorum. İyimser ifadelerle ve ekonomik büyüme mesajıyla sunulan 2023 bütçesi de diğer bütçelerde olduğu gibi yine giderleri gelirlerinden daha fazla olan rant ve faiz bütçesidir. Üstelik bu bütçede faize gidecek para hükümetin yapmakla övündüğü o sosyal yardımlara ayrılan 259 milyarın yaklaşık 2 katı. Kadınlar açısından ise bu bütçe ayrımcılıkla dolu. En başta Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın 149 milyar 868 milyon 618 bin TL'lik bütçesinden kadınların güçlendirilmesi için ayrılan miktar sadece 2 milyar 86 milyon 16 bin TL. Bunu kadın nüfusuna böldüğümüzde bir kadın başına düşen miktar 49,37 TL, 50 TL bile olmuyor. Şaka gibi değil mi? AKP'nin 2023 politikalarında da bütçesinde de kadınlar yok. Kadına yönelik şiddetin arttığı, kadın yoksulluğunun derinleştiği bir süreçte bu bütçe toplumsal cinsiyet eşitliğinden uzaktır. Kadınların eşit yurttaşlar olarak yaşamasına yönelik hiçbir bakanlığın bir duyarlılığı yok, çabası da yok. Aile destekleri sigortası yok ama kadınlar arasında ayrımcılık yapan 3 çocuk şartı var. Temel insani bir hak olan sosyal yardımlarla bile makbul kadın inşası yapıyorlar. En az 3 çocuk doğurmuş, yani eş ve anne rolleriyle tanımlanıyor kadınlar. İş ve eğitim desteği vererek kadınları güçlendirebilecekken aksine aile kisvesi altında görünmezleştiriliyor ya da yok sayılıyor. Ne yazık ki hiçbir faaliyetinizi, eylem planınızı görmediğimiz ve defalarca sormamıza rağmen cevap alamadığımız hususlar var. Bunlardan birkaçının altını çizmek istiyorum. Mesela sosyal araştırmalar içerisinde 2008 ve 2014 yıllarında yapılan ve çok önemli tespitler içeren Türkiye'de kadına yönelik aile içi şiddet araştırmasının yıllardır neden yapılmadığını açıklamadınız. Size bu soruyu komisyonlarda sorduk. Yapılacak dediniz ancak hala yapılmadı. Ne zaman yapılacak? Kadına yönelik şiddetin önlenmesine ilişkin 894 sayfalık rapordan şiddete çözüm üretmeyen ceza kanunu dışında ne yaptınız? Şiddete sıfır tolerans diyorsunuz ama tutarlı bir veri politikanız yok. Veri olmadan nasıl çözüm üreteceksiniz? Yıllardır veri toplanması, istatistiklerinin geliştirilmesi ve bunların kamuoyu ile paylaşılması konusunda bir arpa boyu yol gidilemedi. Kadına yönelik şiddetin önlenmesi konusunda gerçekçi ve tutarlı verilere bizler ve kamuoyu ulaşabilecek mi? CEDAW'ın Türkiye'ye yönelik ciddi eleştirileri ve sunulan raporun çelişkilerle dolu olduğuna dair tespitleri var. 2016 yılından bu yana komitenin hiçbir kararına uyulmadığı, kadının statüsü genel müdürlüğünün işlevini yitirdiği, Türkiye'de kadınların birey olarak görülmediği, kadınların sadece aile içinde annelik kimliğiyle tanımlayan siyasi iradenin giderek radikalleştiği gibi, yani çizdiğiniz pembe tablonun tam tersini söylüyor. CEDAW, bu konuda bir Hedefiniz var mı? Aile destek programı Mayıs ayında başlıyor, Temmuz ayında bitiyor. Yoksulluk Temmuz'da bitecek mi? Giderek derinleşen yoksulluğun bir itirafı gibi asgari ücretten aşağı geliri olan 4 milyon kişi olduğunu söylüyorsunuz. Sürdürülebilir yoksulluk üzerine bütün politikalarınız. Yoksulluğu yok etmek için bir politika üretecek misiniz? Açlık sınırının 8.223 TL, yoksulluk sınırının da 24.513 TL olduğu ülkemizde maalesef ki aileler derin yoksulluk içerisinde yaşıyor. Eğitimin yükü ailelerde. Bu ailelerde yaşayan çocuklar da eğitime ulaşamıyor, ulaşsa da sağlıklı beslenemiyor.
Süremiz dolmuştur. Son cümlenizi alayım.
Çocuk yoksulluğunun giderilmesi konusunda hedefleriniz nelerdir? Kadın istihdamında da pembe bir tablo çiziyorsunuz. Ancak gerçekler öyle değil. Yapılan araştırmalar ve raporlar Türkiye'de kadınların istihdama katılım oranının düşük olduğunu belirtiyor ve uluslararası endekslerde sonlardayız. Kadın istihdam dışında istihdamda olanlar ise güvencesiz ve eşit...
Teşekkür ediyorum Sibel Hanım.
Bir saniye lütfen, bitiriyorum.
Verdim zaten bir saniye.
Bir saniye lütfen, bitiriyorum.
Son cümlenizi alayım.
Dakikamda dolmadı.
Dakika yok, öyle bir uygulamamız yok.
Çok rica ediyorum.
Son cümlenizi alayım.
Bitiriyorum efendim.
Buyurun.
Kadınlar insanoğluna yaraşır bir iş ve gelecek koşullarına sahip değil. Kadın istihdamı teşvikleri konusunda işverenlere kota uygulanması, destek verilmesi, kadın istihdamının gerçekçi bir şekilde artırılması konusunda hedefiniz ne? Sunumunuzda bunlardan hiç bahsetmediniz. Bu bütçede kadın yok, kadının güçlendirilmesi yok, toplumsal cinsiyete duyarlı bütçeleme yok ama kadının aile üzerinde etkisizleştirilmesi var. Üstelik sizin bunlara ilişkin çözüm niyetiniz, iradeniz de yok.
Çok açtınız Sibel Hanım. Gerçekten çok açtınız.
Bu bütçe bunu gösteriyor.
Rica ediyorum.
Bu eksikliklerin giderilmesi dileğiyle, bir bütçe hayaliyle bütçenin ülkemize hayırlı olmasını diliyor. Komisyonunuzu saygıyla selamlıyorum.